Merhaba dostlar, Furbol Mania kanalımıza hoş geldiniz. Futbol içeriklerimizin devam etmesi için kanalımıza abone olup videoları beğenerek bize destek olabilirsiniz.
Trendyol Süper Lig 12. hafta maçında Galatasaray, deplasmanda Hatayspor'a 2-1 mağlup oldu ve bu sezon ilk yenilgisini aldı. Trendyol Süper Lig 12. hafta maçında Hatayspor ile Galatasaray karşı karşıya geldi. Mersin Stadyumunda oynanan mücadeleyi Hatayspor 2-1 kazandı. Ev sahibi ekip 14. dakikada Rigoberto Rivas'ın golüyle öne geçti. Galatasaray 28'de Zaha ile skoru eşitledi ve ilk yarı 1-1 eşitlikle sona erdi. Hatayspor 55. dakikada Lamkel Ze'nin golüyle yeniden öne geçti. Kalan bölümde başka gol olmadı ve maç Hatayspor'un 2-1'lik üstünlüğüyle sona erdi. Bu sezon ilk yenilgisini alan ve 10 maçlık galibiyet serisi sona eren Galatasaray 31 puanda kaldı. 3 maç sonra kazanan Hatayspor ise puanını 17'ye yükseltti.